Vajinal varis ağrılarını interstisyel sistitte nasıl ayırt edebiliriz? Bazı çakışma noktaları vardır bunların. Özellikle vajinal varis ki vajinal varisin bağlı olmuş olduğu birçok sebebi olabilir ama vajinal varis eğer pelvik konjesyon sendromuna bağlıysa alt karın bölgesinde varislerin gelişimi, dolgunluk, ödemin oluşumuyla sık idrara gitme, bazen nadiren buna eşlik edebilen idrar yaparken yanma, ağrılı idrar yapma gibi durumlar söz konusu olduğunda bu sefer interstisyel sistitle karışabilir. İnterstisyel sistit mesane volümünün yani idrar torbası kapasitesinin azaldığı, ağırlı idrar yapıldığı, çok sıkışıldığı zaman çok ciddi ağrıların olduğu ve tanısı genelde ürologlar tarafından bir takım testler sonrası konulabilen bir durumken pelvik konjesyon sendromu maalesef uzun yıllardır, on yıla yakın bir süredir Türkiye'de tanıtım öncülüğünü yapmış olmama rağmen çok fazla yol alamadık. Hala istediğimiz düzeyde değiliz. Tabii beş on yıl öncesine göre çok çok ilerideyiz ama bazen bunlar karışabiliyor. Bunları eğer karıştığı zaman zaten hekim olmayan, uzman olmayan bir dışarıdan gözün veya araştırmacının bunu ayırt etmesinin imkanı yok. Bunun için mesane için bir takım testler yapılabilir, bir takım idrar kültürü yapılabilir, idrar testleri yapılabilir, sistoskopik incelemeler, bazen biyopsiler yapılabilir. Burada artık interstisyel sistittir diye tanısını koyabiliriz. Öbür taraftan ise biz karın içerisinde rahim ve yumurtalıklar etrafında varisleri görerek, overyan venler dediğimiz rahim yumurtalık toplar damarlarının genişlediğini görerek ve bulgular da ona spesifikse, buna uyuyorsa biz artık pelvik konjesyon veya vajinal varise bağlı bulgular veya interstisyel sistit diyebiliriz. Ama bu profesyonel olmayan birisinin ayırt edebileceği bir durum değil. Klinik olarak ciddi farklılıklar var fakat bazen çakışabilirler.